Yayalarla beraber.
Abi geldiler abi.
Ben ne yapacağım burada ya? Salak.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Selam komiserim. Ya şuradan çıkacaktım da nasıl çıkacağım? Trafiğe duygunca çıkmaya çalışıyorum, çıkamadım. Işıklarla sizden beraber döneyim buradan. Lan. Oğlum benim kafa kafa Allah bullak oldu. Oo. Benim kafa döndü. Ulan polisleri görünce ters yöne girdim. Daha çok kafa gitti.
Onlar var.
<laughs> Anam ne oluyor lan?
Zaman geriye aksın.